Arkadaşlar herkese selam. Her gün 1000 liralık Borsa İstanbul yatırımı yaparak milyoner olunur mu olunmaz mı? Olursa da ne kadar sürede olunur? Hadi hep beraber deneyelim. Arkadaşlar elimizi yüzümüzü yıkadık. Zehir gibi de bir Türk kahvesi patlatıp yeni güne bismillah dedik. Arkadaşlar şunu özellikle belirteyim. Biz her gün 1000 liralık düzenli yatırım yapacağımız için büyüme potansiyeli olan ve ağırlıklı düzenli olarak temettü ödeyen, yani kar payı ödeyen şirketlere yatırım yapacağız. Biraz gündeme, biraz da bir önceki günün Borsa İstanbul hisse grafiklerine göz gezdirdikten sonra günün ve serüvenimizin ilk hissesi olan DOAS, yani Doğuş Otomotiv'i Bismillah diyerek portföyümüze ekliyoruz. Bu arada yaptığım paylaşımların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Ben kendi yaptığım yatırımları sadece paylaşıyorum. Kendime ileride not olsun diye, hatıra kalsın diye bu hesabı da oğluma bırakacağım. Midas hesabımla birlikte. Bu arada genç çocukların aklını çelip kumar güzellemesi yapan o namussuzlara inat. O beğenmedikleri küçücük miktardaki paraları sabırlı ve düzenli bir şekilde yönetirlerse istedikleri hedefe ne kadar kısa sürede ulaşabilirler. Ben size gün gün göstereceğim arkadaşlar. Her gün portföyümü paylaşacağım. Kardeşlerim kumardan uzak durun. Akıllı adam para kaybetmeyi sevmez. Bu profilde kumar yok. Sadece yatırım, birikim, para ve finans var arkadaşlar. Eğer bu konulardan birine en ufak bir ilgin varsa beni takip et veya etme, fark etmez. Ben sana ufacık miktarları sabırlı ve düzenli bir şekilde üstüne katarak devam edersen ne kadar sürede milyoner olabilirsin göstereceğim. Bu arada sen ne yaptın ki diyebilirsiniz. Ben arkadaşlarım ve çevrem biliyor. 25 yaşından beri milyonerim amına koyayım. Sizi seviyorum. Bye.